Vize Ofisi Bulgaristan vizesi videomuza hoş geldiniz. Bulgaristan vize ücretleri: Turistik vize, ticari vize, transit geçiş vizesi, aile ziyareti vizesi için altmış euro konsolosluk harç bedeli belirlenmiştir. sıfır altı yaş grubuna özel vize ücretsiz, altı on iki yaş grubuna özel vize ise otuz beş euro konsolosluk harç bedeline sahiptir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info et vizeofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.